Şimdi onu almam lazım. Aslında gireyim. Hem alayım hem öleyim lan.
Run.
Ölmeyeydim iyiydi ya. Dedim yani.
Tell me what you know about a motherfucker at the bottom with a gold grill gleaming, make audio proud.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni Mobile Legends videosundan herkese selam. Bu sizlerle birlikte Roger oynayacağız. Transformers kostümüyle. Dedim bir E X P gideyim. Şöyle bir E X P bir farkımız olsun dedim. Oho çekti. İlk başta güzel indirdik canlı. Geri çıkalım. Şöyle bir öne doğru çat çat. Ah değmedi. Ya tamam da çekiyorsun da kanka. Heh. Şimdi onu girip almam lazım. Aslında gireyim. Hem alayım hem öleyim lan. Çok güzel. Ölmeyeydim iyiydi ya. Dedim yani hem öleceğim hem alacağım dedim. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen hızlı bir şekilde. Arkadaşlar sizden ricam kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Benim için çok iyi olur. İlk fırtına güzel olur. Uy, çekemedi. Ya hak. Ama bak kule altı olmuyor işte ya. Pezevenklik yapıyorsun. Bak ağzımı bozdum senin yüzünden. Ya hak. Güzel vurduk ha. Bir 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 bir. Oğlum girme girme girme. Ak ak. Elimdeydi. Aha Claude. Claude orman mı? Çok güzel. Diğeri nerede? Kanka onu da bir sal. Onu da bir alayım. Çok güzel. iki te iki yaptık. Hadi oyunda atak. Şöyle manamız yok. Bir base atalım. Çok güzel gidiyoruz. üç bir sıfır. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde koştuk. Kaplumbağayı da aldık. Hani bizde Ian, Julian güzel yani. İkisini de yasaklamadılar. Niye yasaklamadı? Hatta ilk pick onlardaydı. Birisini alır dedim. İkisi de hiç almadı. Karşı takım. Ya beni çekiyorsun da ne oluyor yani? Allah ultiyi kullanamadım. Ne ya? Gel lan bura.
Kaç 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 kaç. Kaçmam lazım. Şimdi girersem ölürüm. Ölürüm. Of. O kaçıp şeyi basacaktım da hata yaptım ya. <clears throat> Çok zorladım orada. Yalnız bir şey diyeyim mi? Eski amblemlerin dönmesi çok iyi oldu. Harbiden söylüyorum, çok iyi oldu. O yeni amblemler çok kötüydü ya. Benim kafamı çok karıştırdı o. Ama geri dönmesi var ya, çok iyi. Der demez M S girdi yine. Gel oğlum şu M S'e ya. Orada ya da bir yerde beni çekecek. Allah, oyun kastı. Şuradan saldır diyelim. Kırmızı fantom çıkayım ya.
Ben Grimlock. Petro tavşanları duymak istiyor.
Johnson gidiyor. Kesin yanıma gelecek. Bırakın gelsin. Gel hele gel. Çektim. İlhamı açtı. Öldü o. Ama bak fiske attı. Fiske attı. Çekemedi. Şöyle bir base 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 atalım da. Ulan yin yapma yin. Yin yapma. Yapma şu hatayı ya. Alırım diye düşündüm ya. Alırım diye düşündüm. Yemin ederim alırım diye düşündüm. Yok abi, çok zorlamayacağım. O kasılsa sıkıntı. Kalkanını bastı. Neyse. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Sizden ricam lütfen kanala abone olup beğeni, yorum yaparsanız çok sevinirim. Desteklerinizi eksik etmeyin.
Sen yanılıyorsun ve sen çirkinsin.
Kaç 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 kaç. Kaçalım. Tamam. Şimdi o canım az diye gelecek. Çekecek beni. Bak. Bu kadar. Oo, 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 oo. Geliyor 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 geliyor. Gelme birader gelme. Ha, şimdi gelebilirsin. Ben şimdi ölmeme başlayayım ya. Oo, Cecil Leon geldi. Kaçmam lazım. Aslında şuradan kule mi açsa? Hemen şöyle kule açar. Benim hemen geri kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Hemen base atalım. Orada güzel oynadık yalnız yanıma gelerek. Çok güzel oynadık. Aldık. Ne çıkalım? İkinci balta mı çıksam? Şu dönelim ne var? İkinci balta çıkalım ya. Buradan kule açtırmam sana. Kim kanada oynuyor lan? Matilda oynamış ya. Heh. Çekebildin mi beni? Yalnız o savunma çıkıyor ha.
Dino değil, ben kafa ezmek.
Vuramadık be. Ama iyi hasar verdim ha. Ya sal beni bir ya. Ops ops. Kaç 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 kaç. Ya Johnson gelme ya. Abi şurayı koruyun, o kuleyi açmasın ya.
Geri çekil. Ben Geri çekil. Metal
Ben şu aşağıya gideyim. Şu midden kule açsanız artık.
Saldır saldır. Neyine geri çekiliyorsunuz?
Takımın bir kule yıktı.
Geri zekalı.
Sen yanılıyorsun.
Vur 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 vur.
Düşmanı katlettin.
Çok iyi.
Ben kral
Yalnız orayı çok iyi oynadık harbiden. M S, M S bir sal beni M S ya.
Bir kuleyi yıktı.
Oğlum orada saldırmayın. on iki olsun öyle saldırın ya.
Bir kuleyi yıktın. Toplan. Geri çekil.
Bir kadar farm ittireyim ya. Buradan bir canavar çıkalım mı? Çıkalım bence de. Çünkü şey tank çok.
Ezip geçti. Arkadaşın katledildi.
Bu da tank kasmış. Hemen geliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Aha oğlum çalma ya. Benim base atmam lazım. Base atmam lazım, can hiç yok. Hiç yok. Oh be, son anda. Son anda attık. Bakalım. Aynen, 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 aynen. üç tane tank var. Canavar çıkmam lazım.
Kafa değil. Ben kral.
Lan Lord'u alamıyorum. Lord on iki olsun da öyle alalım. Şunu artık kafana koy ya. Neyse şuraya dalalım ya. İnşallah bir şey demez ya. Bence demez. Çünkü karşının redini almış. Ulan onu bile vuramadım lan. Yazıklar olsun bana.
Buraya kadar.
Ha şimdi Lord'u alabiliriz. Ben Lord'u alayım ya tek başıma.
Geri çekil.
Ah Moskova sen de bir gelsen var ya.
Geri çekil.
Neyse Lord'u aldık, çok güzel. Tek başıma Lord'u aldım. Bir atalım. Şu Lord'la beraber gidelim de şu Lord'u kaybetmeyelim. <laughs> İnşallah sönmezsin Moskov. Ya senin misillemene başlayayım ya. Of. Oğlum Lord'la oynayın diyorum. Aman olduklarım üstten tek başlarına gidiyorlar ya. Yalnız ne da Julia oraya, orayı. Çok güzel oynadı yalnız. Tebrik ediyorum. Ama Lord'la gelselerdi şimdi oyun bitmişti. Harbi harbi söyleyeyim, oyun bitmişti.
Tavşanları duymak istiyor.
Ah. O da öldü, o da öldü. Şöyle bir şekilde keselim.
Ben Grimlock aptal mı?
Eşeklemesine oraya girdim abi. Biliyordum onun dönüp de şey yapacağını. Yemin ederim. Eşeklemesine girdim. Bak bu öldü. Öldü, iyi bak. Dediğim oldu. Neyse bir, bir ölümsüzlük çıkmam da. Uf, adamlar kesin orada alacak. Orada yoklar.
Petro tavşanları duymak istiyor.
Ben Grimlock, senin saçmalık olduğunu düşünüyor.
Gel bana ya. Çok iyi getirdi oraya. Kaç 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 kaç. Şu Moskov bizle niye oynamıyorsun Moskov? Senin ben lordunu sikeyim ya. Al geri zekalı. Aptal herif. Senin ben olmayan beynini sikeyim. Lan ne güzel oyunu kazanıyoruz. Geri zekalının yaptığına bak ya. Of Moskov of.
Sen yanılıyorsun ve sen çirkinsin.
Toplan! Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman destan yazıyor. Düşman seri katil. Kuleniz saldırı altında.
Ben Grimlock.
Vallahi yazık ya. Alacağımız oyun gitti ya. Neyse arkadaşlar, bu yeni video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.